Turizmin başkenti Antalya'da yaz bitti ama turizm sezonu sona ermedi. Güney'in incisinde oteller farklı milletlerden turistlerle dolu.
Otellerimiz dolu. Şu an kapanan otel var ama açık olup da full olan otellerimiz var.
Çarşılar kötüleniyor. Dışarıda yemek yerseniz zehirlenirsiniz, sigorta kapsamından çıkarsınız. Dışarıya çıkmamalar için elinden gelen kötülemeler yapılıyor.
Antalya Kültür ve Turizm Müdürlüğü verilerine göre 2021'in ilk 10 ayında hava yoluyla kente gelen turist sayısı 8 milyon 615 bin 626 oldu. Antalya'ya hava yoluyla gelen turist sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %163 arttı.
Kasım ayı olmasına rağmen Antalya'daki otellerde halen binlerce turist var. Bu turistler tatillerinin büyük bir bölümünü otellerinde geçiriyor. Otellerin yanındaki esnaflarsa dükkanlarına müşteri gelmesini bekliyor.
300-500 metre ötende o 7 yıldızlı otel full dolu, binlerce müşteri. Çarşında tabiri caizse sen sinek avlıyorsun. Yani bu tabiatın kanuna da aykırı bir durum.
Misafirler geldiği zaman olduğu bölgenin güvenli, sağlıklı bir şey olduğunu bilecek ki tekrar gelecek.
Esnaflara göre bu sorunun kaynağı rehberler ve onların çalışma sistemleri.
Mesela gidiyorsun bir AVM'ye giderken turist daha rahat gidiyor. Niye? Aynı rehber, bura güvenlik, buradan yapın alışverişinizi. Hep böyle insanları yönlendirme yapıyorlar. Rehber de önemli. Şimdi adam ne yapsın? Oradaki başındaki ekip başına, anlatana güvenecek.
Kokartlı rehberlerin çalışmalarını biz canı gönülden destekliyoruz ama transfermen diye rehber çalıştırıyor. Özellikle bu Rus gruplar, Rus ajantaları. Onlar bilgi dahilinde olmadan genelde Kırgız, Kazak, Özbek bunları çalıştırıyorlar ve elinden geldiğince çarşılar kötüleniyor. Bu da bize turizme kötü reklam oluyor.
Serik Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Recep Savaş, rehberlerin çarşı esnafını kötülemesinin ülke turizmine zarar verdiğini söyledi. Yetkili makamların konu hakkında çalışma yapmasını istedi.
Arkadaşlar biz de ekmeğimizin peşindeyiz. Yani yüksek eurolara, dolarlara dükkanlar tutuyoruz. Maliyet ödüyoruz. Zaten bir pandemiden çıktık. Kalkıp bir de böyle haksız rekabet yapıp da yani böyle bizleri dışlamasınlar, bizleri de kötülemesin, gezsin, bizim kültürümüzü de görsün, içeride insanlarımızla sohbet etsin, yöresel yemeklerimizi tatsın. Buna siyasilerin, yani yetkili makamlarda oturanların bir çözüm bulmasını ivedi olarak istiyorum.